Merhaba arkadaşlar, yine parkur yarışı yapıyoruz. Burada Sıdıka, Hayri, Can abi ve Keloğlan yarışacak. Sizce kim kazanır? Bakalım kim kazanacak? Ben Sıdıka diyorum, sizce? Belki Hayri de kazanabilir. Keloğlan, Keloğlan Can abinin önüne geçti. Keloğlan gidiyor. Keloğlan aşağı uçtu. <laughs> Sıdıka geliyor. Can abi. Hayır ya, Keloğlan mı kazanacak? Kele, Keloğlan, Keloğlan. Hmm, beğenmedim. Sıdıka ikinci oldu. Bir kere daha yapıyorum. Bir, iki, üç. Başla. Dön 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 dön. Gene Keloğlan geliyor. Ben başlayacağım bu Keloğlan'ın kafasına ya. Heh. Haydi, haydi Sıdıka yandan geçtiler. Hayri önde. Hayri Sıdıka, Hayri it. İt kafasına vur, kafasına vur. Ee, Hayri bir daha seni sevmeyeceğim. Hakkını seveceğim. Tamam, bu son. Hazır mıyız? Haydi Sıdıka mı Hayri mi? Sıdıka mı Hayri mi? Sıdıka, Can abi geliyor. Can abi bir gitti ya Allah aşkına ya. Heh, Sıdıka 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 önüne geç. Sıdıka Can abinin önüne geç. Ay. Can abi geçti. Üf. Can abi her şeyde kendini öne atacaksın ha. Üf. Birinci oldu. Sıdıka hep ikinci oluyor.